Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün okuldan sonra akşam rutinimi sizlerle paylaşacağım. Ben şimdi okuldan geldim, saat 3'ü 10 geçiyor. Kalınca 2.50'de çıkıyorum okuldan, 3'te evde oluyorum. İşte şimdi videoyu ben başlatmam. 3'ü 10 geçiyor buldum. Şimdi direkt TikTok videosu çekeceğiz. Dün akşam bir videonun başlangıcını yaptık ama devam ettirmedik daha. Yani sabah ettireceğiz şimdi yani. Onu çekerken de ardından bir tane daha TikTok videosu çekeceğiz. İki tane toplam TikTok'um olmuş olacak. O zaman şimdi TikTok için çekmek için hazırlanalım. Bu arada bugün günlerden salı. Yay. Bu arada YouTube'da 2000 abone olduk. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Tam 15 Mart'ta olduk. Bugün unutmayacağım. Evet, o zaman TikTok çekelim. Biz değişim videolarımızı çektik. Bence güzel oldu gibi ama şimdi editleyeceğiz. Bakarız ama ben editlemem. Ablam editler. O daha iyi yapıyor. Ben izleyici olarak onaylayacağım. Sonra da TikTok atacağız. Ben genelde günde bir video atmayı çalışıyorum. Bazen atamadığım da oluyor ama o zamanlarda atamazsam iki video atıyorum. Başka gün yani ortalama bir video falan atıyorum günde TikTok. Şimdi saat 3'ü 45 geçiyor. Ben arkadaşıma söylemiştim hani TikTok videosu çekeceğim sonra konuşuruz falan demiştim. Şimdi arkadaşımı arayacağım. Onunla biraz konuşacağız. Bir şeyler yapacağız artık. Bilmiyorum. O zaman şimdi ne yapalım? Ben üstümü değiştireyim be. Sonra da arkadaşımızı arayalım. Perfect. Yay. Yay. Evet arkadaşlar, şimdi ben arkadaşımla beraber görüntülü konuşuyorum. Saat bu arada neredeyse 5 oldu. 5'e 10 var. Şimdi onunla beraber yemek yapacağız. Size hızlı çekime koyarım. O sırada biz yemek yaparken siz de bizi izlersiniz. O da yemek yapacak. Ben de yemek yapacağım. Birazcık aynı yemekleri yapacağız. Güzel olacak. Evet, şu anda konuşuyoruz. Ama şu an sessiz aldım. Şimdi sizi hızlı çekime koyuyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Biz en son yemek yaparken göstermiştim. Yemeğimi yaptım. Sonra yemek yedik. İşte şimdi de saat 8:50 geçiyor. Şimdi ben duşa gireceğim. Çünkü saçlarım falan çok böyle değişik bir şekil aldı böyle. Kalıp gibi. Sonra da bir maske yaparız. Çünkü yani unutuyorum. Çok uzun zamandır yapmıyorum maske falan. Böyle bir soyulabilen maske yapabiliriz. Çünkü böyle yüzü yıkamak falan gerek kalmıyor yanlarda. Çok rahat oluyor. O yüzden soyulabilen bir maske yaparız. Dişlerimizi fırçalayabiliriz. Sonracığıma da bakarız bir şeylere. Bugün ders çalışmadım. Aslında çalışıyorum bu aralar. YouTube'dan video falan izliyorum ama bugün hiç canım istemedi. Arkadaşımla beraber çalışıyorum. Aynı şeyler yapıyoruz ama bugün hiç canımız istemedi. O yüzden yarın çalışırız. Yarın da bir video çekeceğim. Yani böyle günlük rutin gibi bir şey. Sabah rutin, günlük rutin karışık. Bu şekilde şimdi o zaman duşa girelim. Duştan sonra görüşürüz. Görüşürüz. O zaman bye. Ya böyle bu arada çok uzun zamandır böyle tatlı şeyler yapmıyorum. Yapsak mı ki diye düşünmedim değil ama bilmiyorum yani. Çok uzun zamandır yapmıyorum çünkü. Canım da bir şeyler istemiyor değil. Evet, o zaman duştan sonra görüşürüz. Piu.
Behzat abi Tosi dayıyı aradı. Sen rahat ol.
Evet arkadaşlar, şimdi bir maske yapacağız. Ondan sonracığıma da bir dişlerimi fırçalarım. Bu şekilde maskemizi de o sırada birazcık kuruya koyar. Şimdi bugün bundan yapacağım. Bunlardan bu arada 3 tane almıştım ya ben. O yüzden bir türlü bitmedi. Çok da kullandığım söylenemez zaten. Bu arada şu arkada çok kötü duruyor biliyorum. Evet. İçindeki simler çok güzel. Aa, düşüyordu. Normalde video çekmesem maske falan yapmıyorum da. İşte çektiğim zamanlar yapıyorum bazen. Bir şey almayınca çok istiyorum böyle. Her gün yapacağım gibi geliyor. Mesela maske, bu maskelerden. Ama alındıktan sonra hiç de öyle olmuyor. Yani ben de böyle, sizde de böyle mi merak ettim. Bu arada burada ayna var, oraya bakıyorum ama şuradan da bakabilirim. Çok da ince bir katman sürmeyin bunu sürerken. Çünkü soyulmaz o zaman.
Yes. Bakın. Mükemmel. Perfect. Evet, şu anda yüzüm geleceğimden daha parlak oldu. Böyle elimde de var, onu yıkayacağım. Yıkıyorum. Yıkadım. <laughs> Kurulayım. Ve dişlerimizi fırçalayalım dostum. Bir saniyesi nereye koyacağım? Yani burası iyi gibi ama işte çok kötü duruyor. Arka plan olarak orası çok kötü maalesef. Evet, bu arada ben böyle küçük diş fırçalarıyla fırçalıyorum. Çünkü diğerleri çok kocaman geliyor. Benim de dişlerim falan bayağı küçük olduğu için damağıma geliyor. O da acıtıyor. O yüzden böyle küçük kullanıyorum. Normalde önceden bunlardan kullanıyordum ama artık böyle kullanıyorum. Ondan da kullanırım da bu daha rahat bence. Tatlı bakın. Bu ne sincap. Bu arada çaktırmıyorum ama fırçalarken damağıma geldi ve canım çok yandı. <laughs> Bu gözlerim falan doldu. Böyle şeyler olabiliyor ama çaktırmıyorum hiçbir zaman. Ben biçim konuşuyorum. Ah! Ne yaptım? Ağzıma su gelirken buralara da geldi. Nasıl alacağım? Maskem ıslandı bu arada. Boş verin. Okey. Tertemiz oldu. Heh. Şimdi ağzımı da kurulayamam ki. Neyse, şu ışığı kapatalım. Bu ışığı kapatınca bakın çok kötü. Her şey çok kötü. Çıkalım buradan, çıkalım buradan, çıkalım buradan. Bu arada ben işte duştan falan çıktım. Sonra saçımı taradım. Sonra böyle kuru şey yaptım. Sardım saçımı. Aslında örecektim de çok üşendim ya. Bir saçım yer dalgalı olurdu ama yani çok üşendim dediğim gibi. O yüzden boş verin. Şimdi dostlar saat 10:45. Yine uyuyacağız bir saat sonra. Yine sabah erken kalkacağım. Yarın okulum var. Oo, her şey çok kötü. Her şey çok karışık. Her şey çok üzünç.
Sınavlarım da geldi zaten. Bu hafta full sınav haftam. Haftaya da full sınav haftam. Haftaya pazartesi denemem var. Yani bu 2 hafta boyunca çok doluyum. Ama çalışıyor muyum? No. Aslında yani çalışmıyorum diyemem. Çünkü çalışıyorum da. Ama işte karışık yani bir şeyler. Boş verin. Ha, fen sınavı olduk ama bilin bakalım kim düşük aldı? Ben. Bakın sınavlarda hep şu hatayı yapıyorum. Yapmayacağım diyorum 10 kere ama her zaman da yapıyorum. Bu arada şu an tipim çok mu kötü ya? Böyle konuşuyorum ama neyse. Hep şu hatayı yapıyorum. Şimdi bir şıkkı işaretliyorum değil mi? Ama emin değilim yani. İki şık arasında kalmışım. Asla emin değilim o şıktan. Gidiyorum o şıkkı işaretledim, değiştiriyorum. İkinci şeyime gidiyorum. İkinci şıkka gidiyorum. Her seferinde bunu yapıyorum ve ikinci işaretlediğim yanlış çıkıyor. Hayır yani değiştirme değil mi? Yapıyorsun bunu her zaman. İşte hiç emin olmadığım için öyle yapıyorum. İki şıkta öyle yaptım. Ve oradan puanım gitti. Eğer onlar gitmeseydi 90 alıyordum. Ne güzel. Ne güzel 90 alıyordum ya. 90 almak varken niye düşük aldım ki? İşte hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Siz böyle yapmayın. Şimdi ne yapalım? Ne yapsak bilmiyorum da. Yarın da ne derslerim var? Türkçe var, inkılap var, din var. Başka matematik de var mı tam hatırlamıyorum. Ama yarın kursum Türkçe, onu biliyorum. Ay üşüme geldi. Bir anda titreme geldi. Başka da bilmiyorum. Bu arada bugün hava aşırı soğuktu. Niye bilmiyorum. Yani ayaz gibi esti her yer. Çok soğuktu bugün. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Bu da bir kurumadı gitti ya. Annem beri konuşuyorum. Hala kurumadı. Be. Be. Bu arada şimdi birazdan bitiririm maskeyi falan soyduktan sonra videoyu. Çünkü yani rutinim bu kadar. Okuldan dönüş rutinim. Başka ne yapayım yani? İşte bir ders çalışıyordum. Bugün çalışmadım. Bu arada ablam bana şöyle test kitapları almış 2 tane. <laughs> Bir tane paragraf almış. Çünkü senin başında hemen ben paragrafımı bitirmiştim ve oradan bu zamana hala paragraf almamıştım. Şöyle bir kitap. Gayet de güzel soruları şöyle şöyle şöyle. Bunlar cevap anahtarı mı? Evet. Şöyle bakın. Şunlar soru, şunlar cevap anahtarı ama şey değil yani. Çevirince ki cevap anahtarı gözüküyor. Yani cevap anahtarını görmüyorum. Bir de şöyle tüm dersler almış. Aslında fen alacakmış ama yani fen tek bir tane kitap alacağını tüm dersleri alayım daha mantıklı demiş. İşte akıllı kız. Böyle 2789 soru vermiş içinde. Bayağı da güzel.
Full yeni nesil değil. Şöyle göstereyim size içine. Şöyle şu kısımlar normal. Hep şu alt kısımları yeni nesil. Bütün sayfalar öyle. Gördüğünüz üzere. Böyle yani. Bayağı da test kitabı almıyorum ama. Ya ben almıyorum gerçi. Hep ablam alıyor bana ama. Neyse. Test kitaplarım falan da çok karıştı. Böyle çok dağıttım. Her yer çok dağınık şu anda. Onları bir ara inceleyip böyle düzene sokmam gerekiyor. Hani yaptığım yerleri falan işaretlemem gerekiyor ki kafam karışmasın. Çünkü o zaman çok böyle karışık oluyor. Hangi test kitabından nereye geldim hiç hatırlamıyorum. O yüzden onu bir düzene sokmam lazım en kısa zamanda ama işte. Üşeniyorum. Şimdi aşırı konuştum. Kapatıyorum. Maske kuruduktan sonra tekrar açarım. Beraber soyarız. Sonra da krem sürüp videoyu bitiririz. Arkadaşlar maskenin kurumasını beklerken videoyu editleyeyim dedim. Bir yarım saattir falan videoyu editliyorum ve çok uykum geldi. Yatarak editledim çünkü. Maske de kurudu. Şimdi onu şey yapacağız. Saçlarım da bayağı nemli kalmış. Şimdi bir daha tararım. Aslında taradım ama daha düzgün olsun diye. Şimdi hemen maskemi soyalım sizlerle beraber. Sonra da videoyu bitirip yatmak istiyorum. Saat 11.30 oldu. Ama şuradan kendisi soymuş bile. Bakın o kadar kurudu yani. Bir saniye hemen şey yapacağız. Evet şimdi soyuyorum. Şimdi arkadaşlar soyduk hemen bir dakikada. Ablam da gelmiş arkamdan. Yanlışlıkla video çektiğimi bilmiyor şu an. Ay diyor bir de. Tövbe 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 tövbe. Saçlarımı tarayayım. Şöyle şöyle şöyle. Neyse bugün şimdi pamuk gibi uyuyacağım. Saçlarım da neredeyse kurumuş, böyle nemli kalmış. Evet arkadaşlar. Şimdi artık videonun sonuna getiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Öptüm. Bye.